Tabii öncelikle takımı tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele etti bugün. İyi de futbol oynadık. Ama maalesef e, mağlup olduk. İyi oynadığımız bir maçta mağlup olduk. E, Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. E, bizim e, bugünkü hakikaten e, evet sahamızda e, kazanmak istiyorduk. E, en azından beraberlik. Yani maçın baktığın geneline baktığın zaman e, çok pozisyonlarımız var. Net pozisyonlarımız var. Ama maalesef onları golla sonuçlandıramadık. Ama sonuç olarak e, takımımızın çok iyi mücadele ettiğini, çok iyi oynadığını e, o anlamda e, bizi mutlu etti. Ama burada gönül istedi ki üç puan alalım ve en kötü bir puan alalım ama olmadı. E, diğer bir konuda ben şimdi aslında e, sezondan bu yana konuşmadık, hakem hakkında konuşmayalım diyoruz ama maalesef e, bugün sahada hakem yoktu. Yani bu da bir garip bir durum. E, ben sahada e, hakem kendisi orada ama aklı neredeydi bilmiyorum. Bugün Beşiktaş tarafına sorsan aynı şeyi söyleyecekler zannedersem. Çünkü hakemin ne düdüğü çaldığını, ne yaptığını hiç kendisi de belki de farkında değil. E, hakikaten o kadar e, çok net göz önünden e, olmayan kornel, e, olmayan faul, olan faul, artık hangisini e, sayayım? Bir sürü bu kadar, hani bir tane iki tane hakemin gözüne kaçar da bu kadar bariz. Yani ben hakemlerin e, hakikaten burada e, hakemin gerçekten e, bunun bir e, e, şeyin olması lazım. E, aklı burada değildi. Onu çok rahatlıkla söyleyebilirdim. Çünkü bağıran, çağıran faulü alıyordu. Bağırıp çağıramayan faul alamıyordu. Biz tribünde bağırmaya çalıştık ama sesimiz oraya yetmedi. Yetseydi herhalde bizim bağırmamıza da bir faul verecekti. E, maalesef hakem hakkında e, bu kadar kötü e, maç e, yönetilmez. E, o anlamda yani biz burada hakem hakkında sadece kendi tarafımızda istemiyoruz. Bütün takımlar için adaletli bir e, istiyoruz. Yani adalet istiyoruz burada. E, bütün takımlar için de. Ama maalesef bazı e, hatalar, bariz hatalar e, bugün e, faullar özellikle. Çünkü sarı kartlar, faullar. E, burada çok hatalı faullar e, olup da vermedi. Ama e, artık yapacak bir şey yok. İnşallah hakemlerimiz de bundan sonra e, daha bütün takımlar için e, sezonun e, sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Adaletli maçlar yönetirler. E, artık biz önümüzdeki Denizli maçına bakacağız. E, önümüzde Denizli maçı var. İnşallah Denizli maçına gidip üç puanla da dönersek Yeni Malatyaspor olarak Allah'ın izniyle bu, bu sene inşallah hedeflediğimiz yerde bitiririz.
Peki başkanım, teknik direktörsüz olarak ikinci maçımıza çıkıyoruz. Şu an takımın başında sportif direktör Ali Ravcı var. Bir teknik direktörle görüşmeler oldu mu? Ya da ne zaman gelir?
Yok, şu anda herhangi bir e, hocalarla bir görüşmemiz olmadı. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta Denizli maçından sonra bir ara var. Önce şu Denizli maçını bir e, atlatalım. E, İnşallah iyi bir e, araya da e, galip gelerek e, girmek istiyoruz. Ama şu anda herhangi bir e, hocayla görüşmemiz olmadı. E, Denizli maçına kadar e, Ali Hoca ile beraber devam ediyoruz. Ondan sonra bir değerlendirme yapacağız.
Peki, teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.